Minişler 29 Ekim bayramını kutluyoruz. İyi seyirler. Merhaba çocuklar. Bugün 29 Ekim bayramını kutlayacağız. Hazır mısınız? Hazırız. Şimdi size bir video izleteceğim. Hemen başlıyoruz. Açıyorum videoyu. Ay açamadım. Siz de söyleyeceksiniz haberiniz var. Emaneti, Cumhuriyeti, aydınlık Türkiye'nin Minarede izliyor. Ne sonsuzluğa taşıyacak. Aşkını Atatürk'e gençleriyiz. Değildir atam. Daha nice yüzlerce Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başka da Atatürk'e gençleriyiz. Arkadaşlar. Ben de göremiyorum ya. Asıl ben göremiyorum şunların yüzünden.
Yurdumuzu dünyanın en mağrur, en medeni devletleri seviyesine çıkaracağız. Çünkü Türk milleti Karakteri yüksektir.
Emanetin emineler de bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin emineler de bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Şimdi ikinci şeye videomuza başlayacağız. Güzel videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer 29 Ekim bayramımızda daha farklı videolar dinleteceğim. Başlıyoruz. 3, 2, 1 hazır mısınız? Hazırız. Bugün bizim zafer günü bizim görüyoruz arkadaşlar. Neler savaştığımız yere gelmiyor bizim düşmanın cesareti. Öncelerinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun ya, duysun, duysun bizim bu gökleri. Parla
hilal ve yıldızım.
Parla beyaz ve kırmızım.
Cumhuriyet parla yüz yaşındasın.
Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızım. Sensin yurdum Cumhuriyet. Parla yaşındasın. Arkadaşlar bir amaçla ne bilmeyiz. Biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar. Bir amaç var. Biz öncelerinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun, duysun, duysun bütün bu gökleri. Hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla yaşındasın.
Hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızım. Sensin diyorum Cumhuriyet parla, parla, parla yaşındasın. Video gösterimiz bitti. Şimdi yetenek gösterimize geçiyoruz arkadaşlar. Ay, nefesim kaldım, pardon. Arkadaşlar şimdi herkes yeteneğini gösterecek. Kimden başlayalım? Gel. Öğretmenim ben jimnastiğe gidiyorum. O yüzden şimdi size sakla yeteneğimi göstereceğim. Başlıyorum. Ay düştüm. Tan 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 tan. Bitti öğretmen göstereyim. Arkadaşımız bize çok güzel takla gösterisi yaptı. Alkışlıyoruz. Teşekkürler. Şimdi başka göstermek isteyen. Tamam gel. Adını unuttum. Öğretmenim, ben şimdi dinlediğimiz şarkılardan birisini söyleyeceğim. Peki. Ama öğretmenim çok uzatmayacağım. Niye? Çünkü arkadaşlar video çok uzun oluyor. Çok uzatmayacağım öğretmenim. Tamam. Başlıyorum öğretmenim. Başla. Hareketleri yapmasam olur mu? Olur. Giriyoruz arkadaşlar. İçimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim. Zafer günü hep bizim. Görüyoruz arkadaşlar. Darbeler savaş var. Sırtımız yere gelmiyor bizim düşmanın cesarete. Önceliğimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yolda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu göklerin. Parlar hilal ve yıldızım. Öğretmen bu arada bazı yerleri pek yapamıyorum, olsun. Parla beyaz ve kırmızım. Sensin diyorum Cumhuriyet parlak, parla, parla yaşındasın. Bu sefer 2 A'larda, 3 A'larda, 4 A'larda bütün A'lar alkışlayacak çünkü bu 3 A.
Başka gelmek isteyen var mı? İki adam galiba Morcuk dedi mi senin adın? Öğretmenim, ben dans edeceğim. Bakın şimdi dansıma. 3, 2, 1, başla. Uzun zamandır bu dans için çalışıyorum. Dın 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 dın. Kahve sen de gel. Beraber yapacağız, unuttun mu? Evet. Beraber yapacağız. Dın dın çıtır dın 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 dın. Dı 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 dın dın çıktı dın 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 çıktı dın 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 çıktı dın dı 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 dın dı dın dı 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 dın dın dı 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 dın dın dı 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 dın dı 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 dın dın dı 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 dın dın dı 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 cu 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 cu. Öğretmen, gösterimiz bitti bizim kahveyle. Gösterimiz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Bye bye. Öğretmenim ya, ben de yeteneğimi gösterecektim. Şarkı söyleyecektim. Durun ya. Video mu bitti? Neyse.